Merhabalar, bu videoyu bir eksiği tamamlamak için çekiyorum. Perşembe akşamları bir yazma grubumuz var. Ee, sosyal medyadan duyan arkadaşların geldiği, birlikte yaptığımız. Ee, onda kayıt alıyorum. İlk bölümde yaratıcılığın doğası hakkında konuştuğumuz kısmı kaydetmemişim. Ee, o yüzden onlar yokken kendi kendime konuşarak bu kaydı tamamlamak istiyorum. Çünkü YouTube kanalına bunu da yüklemek istiyorum faydalı bulduğum için. E, dertli olan hayatımıza birazcık daha fazla dert katıp derdiyle dolaşan insanlara bir böyle bir şey olsun diye bu bakış açısı sunsun diye. Burada e, Rollo May'in Yaratma Cesareti'nden e, bir kısım okuyacağım. Okumadan önce biraz konuşalım. Kaçak yaratıcılıkla has yaratıcılık arasındaki farkı açıklıyor. Yaratıcılık dediğimiz e, herhangi birinin, bir bilim insanının, bir ressamın, bir müzisyenin yahut da bir yazarın e, birdenbire kafasında bir infilak oluşturan e, karşılaşma anlarında ne yaptığına bakmak. E, Olur ya böyle bir aydınlanma anları. Newton'u düşünelim. Adam dertli muhtemelen. Dertli olmasa birdenbire işte elmanın düşmesine niye bu kadar anlam yüklesin? Yani tepemize elma düşüp duruyor ama oturup hiçbirimiz e, <laughs> yer çekimiyle alakalı yasa oluşturmuyoruz, değil mi? Yahut da işte Arşimet'in tasın suyun üzerinde yüzmesiyle alakalı e, o infilak anını düşünelim. Adam durup dururken e, tasın suyun üzerinde durmasında bir şey görmüyor. Adam zaten dertli. Adam bu dertle dolaşıyor. Derdi var onun. Yani o öz kütle üzerine düşünüyor ya. E, saf altın mı, işte içine bir şey mi karıştırılmış, nasıl ölçerim muhabbeti üzerine çılgınca tabii ki de e, fırlar insan bir şey bulduğu zaman. <laughs> Ben de dert derdimle geziniyorum. Müthiş derdimle dolaşırken ne yemek yapayım, ne yemek yapayım falan diye dolaşırken birdenbire karşıda birkaç demet pırasa gördüğümde çat bir infilak anını e, müthiş bir pırasa böreği canlanıyor kafamda. İşte e, o pırasa böreğinin canlanmasından pırasayı alıp eve gittiğim e, süreçte artık ne yaşıyorsam e, birdenbire evde bir pırasa böreği değil de normal bir pırasa yemeği üretilebiliyor. Biz buna <laughs> yaratıcılık demiyoruz. Kaçak yaratıcılık diyormuşuz. Amiyane ifadelerle anlattım ama Rollo May'in ifadeleriyle anlatacağım. Burada bir danışanıyla olan ilişkisinden onun e, has yaratıcılık e, değil de kaçak yaratıcılık sahibi bir insan olduğunu teşhis etmiş. Bize de bu teşhisini e, yazarak anlatmış. Çok faydalandım ben. Önce şöyle bir giriş yapmış. Biraz bahsedelim, okuyalım. Sanatçılar resmetmeyi amaçladıkları bir kır manzarasıyla karşılaşırlar, ona bakarlar. Onu şu ya da bu açıdan gözlerler ve bir süre sonra içine emildiklerini ve yutulduklarını söyleyebiliriz açıkçası manzara tarafından. Şimdi bu somut bir manzaraydı onlarda infilak uyandıran. Soyut bir ressamı düşünelim diyor yazar. Ee, birden olan bir karşılaşma yok soyut çalışanda. Onlar renk paletinden beyaz tuvale bakarak renkler içerisinde farklı karşılaşmalar yaratmaya çalışırlar. Ee, bir iç karşılaşmadır onlarınki, bir iç hayaldir. Şimdi bu ayrıma vardık. Şimdi e, diyelim ki böyle infilak yaşayan, birdenbire bir şey e, ampulü yanan bir insanız. E, Rollo May'in danışanı öyle birisiymiş. Psikanalizde genç bir adamla çalışırken onu gözlemlemiş ve canlı bir şekilde tespit etmiş. Yetenekli birisiymiş bu adam. E, zengin ve çeşitli yaratıcı gizli güçlere sahipmiş. Her zaman e, bulduğu o aydınlanma ve yaratıcı anları bir şekilde edimleştirmeden, yaratıcı edime dönüştürmeden önce duraksıyormuş. Teşhis bu. Aniden mükemmel bir öykünün fikrini yakalıyor. Daha ötesini yazmanın artık sessiz sedasız halledilebileceği dolulukta bir şemayı kafasında kurduktan sonra ise deneyiminin vecdinden aldığı doygunluk içinde zevke dalıyordu. Sonra yazmayı kesip orada duruyordu. Sanki aradığı kendini tam yazmak üzere olan, yazabilecek olan biri olarak görmekti. Aradığını bunda buluyor ve ödülünü bundan kazanıyordu. Yapmıyor yani. Fikri buluyor, devamını da kuruyor ama yaratıcı edim kısmı, yani aslında yapma kısmı yok. Buna kaçak yaratıcılık demiş Rollo May. Bana çok tanıdık <laughs> geldi. Ben mütemadiyen kaçak yaratıcılık e, tarafındayım bu işin. Şimdi hastasıyla biraz çalıştıktan sonra e, şunu tespit etmiş. Onun çocukluğuyla ilgili bazı bilgilere sahip, ailesiyle ilgili. Kendini tam gerçekleştirememiş bir adamın oğlu olduğunu düşünün bunu. Açık bir biçimde belirtmekle yetineceğim netice şu: fikirlerinin yaratıcı infilaklarının Annesinden hayranlık, memnuniyet kazanmanın yolu olduğu, annesine ve diğer kadınlara ne mükemmel, ne yetenekli biri olduğunu göstermek ihtiyacındaydı diyor adamdan bahsederken. Onlarda güzel ve mağrur bir imge yarattı mı, artık yapacağını yapmış, isteğine varmış sayılırdı. Bu bağlamda bakıldığında gerçekte ilgi duyduğu yaratıcılık değil, yaratacak gibi olmaktı. Yaratıcılık bambaşka bir şeye hizmet ediyordu. Ya bu sosyal medyadan beğeni devşirmek kısmının hakkında düşünelim burada. Yapabilecek potansiyelim var. Ben böyle bir insanım deyip çekilmek küçük bir çalışmayla. Bir de burada yetenek ve yaratıcılığı da karşılaştırmış. Yani doğuştan yetenekli diyoruz ya bazı şeylere. O kısmını da söyleyeyim. Yetenek ve yaratıcılık arasındaki önemli ayrımı daha net gösterir diyor karşılaşma kavramı. Yetenek nörolojik karşılıklara sahip olabilir ve bireye verilen bir şey gibi ele alınabilir. Bireyin kullansa da kullanmasa da yeteneği olabilir. Yetenek bireyde şu ya da bu olarak ölçülebilir. Ancak yaratıcılık sadece yaratıcı edimden söz eder. Elinizde üretim malzemesi yoksa e, hikayeye gelmiş büyük bir yetenek ve güdük bir yaratıcılığa sahip olan kişiler de var e, diyor. E, bu ölçüde e, kimi örnek vermiş? Scott Fitzgerald'a örnek vermiş. Devam etmiyorum ama şu cümle beni çok vurdu. Zaten iki senedir, belki iki buçuk senedir kafam şöyle bunlarla çalışıyor. E, bir insanın e, ya kaderi onu yener, özgürlüğünü yitirir, herhangi bir değer yaratamaz ya da kaderiyle özgürlüğünün diyalektik sentezini kurar, değer yaratır ve benliğini yaratır demiş. Kendini gerçekleştirmek buna diyoruz herhalde. Mutsuz yaşlanmak istemiyorsam, ben kendimle konuşuyorum şu anda, iç konuşmam. Ee, bu tarz buluşları pırasayı gördüğüm anda pırasalı böreğe dönüştürmem gerekiyor ki <laughs> ben mutlu, herkes mutlu. Yahut da siz artık pırasayı görüp pırasalı böreğe dönüştürmezsiniz ama bir manzara görüp resmini yapar, mi yaparsınız? İşte bir kuş sesi duyup bestesini mi yaparsınız? İşte yeteneğiniz neyse ya da özünüzü nasıl gerçekleştirecekseniz, umarım hepimizin birer tepsi pırasalı böreği olur nihayetinde. Herkese sevgiler, öpüyorum.